Hocam seni çok seviyoruz, sohbetlerini. Her zaman dinliyoruz. Namaz yerde kılamıyorum normal namazı. Taburada kılıyorum. Yerde olmaz diyorlar. Yer, taburada. Yerde kıl diyorlar. Fakat ben yere oturamıyorum. Aynı secde sevabına nail olabiliyor muyuz?
Evet, ablamız diyor ki, kardeşimiz diyor ki ben ayakta duramıyorum, oturamıyorum da. Taburede ancak oturmak suretiyle namaz kılabiliyorum. Sandalye, tabure. Ee, bu olmaz diyorlar. Olur mu olmaz mı? <laughs> Yani sevap alır mıyız, almaz mıyız diye soruyor. Öncelikle kıyam, ayakta durma namazın farzlarından biridir. Gücü yetenlerin, ayakta durmaya gücü yetenlerin oturması, efendim taburede oturması veya işte yerde oturması dinen caiz değildir. Önemli rükünlerden birini efendim terk etmiş olur. Ancak e, dizinde platin vardır, vücudunda bir problem vardır. E, bazı dönemlerde e, insanların ayaklarındaki lifler kopabilir. Hepimizde olmuştur. Bir, bir dönem sinir sinir sıkışması olmuştur. E, yani oturama, ayaktayken oturamamışsındır. Otur, oturduğun yerden kalkamamışsındır. İnsanoğlu için bütün bu hastalıklar olabilen hastalıklardır, olabilen şeylerdir. Onun için ayakta duramayan bir insan, kıyamını yapamayan bir insan oturduğu yerde namazını kılar. Nasıl kılar? İsterse, hanımefendi yapamıyorum diyorum ama ben göstereyim hani. Dilerseniz normal bağdaş kurarsınız, oturursunuz. Ya secde şeye doğru, kıbleye doğru, önünüzde kıble var. Kıbleye doğru otur, oturursunuz, bağdaş kurarsınız. Efendim elinizi bağlarsınız veya bağlarsınız neyse. Namazınızı kılarsınız. Rükuda biraz eğilirsiniz. Semiallahu limen. Oturduğunuz yerde eğilirsiniz. E, rükuyu bitirdikten sonra Semiallahu limen hamide dersiniz. Doğrulursunuz. Secdede biraz daha şöyle öne doğru eğilirsiniz. Gücünüzün yettiği kadarınca. Hocam katı bir şey koyup istiyor ki canım illaki bir şeye secde edeyim. Ed- edersin. Etmesin diye bir şey yok ama etmesen de problem yok. Rükuda biraz, secdede biraz daha fazla. Rükuda biraz, secdede biraz daha fazla öne doğru meyil edersiniz, eğilirsiniz. Hocam ben bağdaş kurarak yapamıyorum. Nasıl yapabiliyorsunuz? Ayağımı uzatıyorum kıbleye doğru. Olur. Orada yine elinizi kapatın. Efendim Fatiha'nızı, surenizi okursunuz. Allahu Ekber dersiniz. Sübhane Rabbel Azim dersiniz üç kez. Semiallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd hamden tayyiben mübareken fih. Rabbena lekel hamd olur. Efendim Allahu Ekber diye biraz da eğilirsiniz.
Tesbihatı yaparsınız. Hocam ben onu da yapamıyorum, onu da yapamıyorum. Bağdaş da kuramıyorum. Efendim e, ayaklarımı da uzatamıyorum. Taburede ancak oturabiliyorum. Bir de tabureden kalkamıyorum bir daha. Peki ayakta durabiliyor musun? İlk duruşta duruyorum. Allahu Ekber. Namaza ilk başladığımda. Ama eğildikten sonra daha taburede oturdum. Daha bitti, kalkamıyorum. Yapabildiğin gibi yaparsın. Ayakta başlarsın, rükuya eğilirsin, secde edemiyorsun, taburede oturur, öne doğru eğilirsin secde niyetiyle. Oturduğun yerde rüku, secde, kıyama kalkamıyorsun, ayağa yani ikinci rekatta oturduğun yerde Fatiha'nı, sureni okursun. Kısacası hangi pozisyon, hangi duruş, hangi imkan size yetiyorsa onu aynen yaparsınız sevgili bacım. Kimse senin namazını senin adına karar veremez, sorgulayamaz. Yok seninki kabul olmuyor. Nereden biliyorsun olmuyor? E, o, o, oturdu. <laughs> Ayakta duramıyor ki. Oturdu kalkmıyor, kalkamıyor ki. Hatta e, bastona dayanıp kalkamıyor. Yani ben hatırlıyorum annem rahmetli son zamanlarda ayakta duramıyordu. Oturduğu yerde kılıyordu. Birkaç kez bastonla ayağa kalkmaya çalıştı, düştü. E şimdi yo öyle kılacaksın, düşme, düşsen de kılacaksın. Yok arkadaş, öyle değil. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kuluna gücünün yetmediğini vermez. Kişi ancak istitaat, gücünün yetebildiği kadarıyla da efendim sorumludur. Herhalde anlaşıldı. Geniş anlattım çünkü niye, niye öyle? Çünkü çok soruluyor bu sorular. Özellikle yaşlılarımız çok soruyor. Hepsinin ellerinden öperim yaşlılarımızın. Bizi, bize dua etsinler. Allah onlara şifa versin hepsine inşallah.